En uzaktan kimler geldi?
Abi ben geldim, Diyarbakır'dan geldim.
Bir alkış. Hoş geldin, adın ne?
Hoş bulduk abi, adım Mazlum.
Nerelisin?
Abi şimdi ben babam Mardinlidir. Annem de Mardinlidir ama ben doğma büyüme Diyarbakır'da doğdum, orada büyüdüm. Ama şimdi böyle bir durum da var. Ben Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum abi. Şimdi ben nereli oluyorum?
Dünyalısın kardeşim.
Hangi dünya?
Seni seviyorum demenin alternatif yolları sizce nedir?
Nasıl yani abi?
Birine seni seviyorum diyeceksin ama bu kelimeleri kullanarak değil.
He, şey derdim ben, e, eşte azdikim.
Sevgilinizin babası birlikteliğinizi sonlandırmak istiyor. Karşında size ne teklif etsin istersiniz?
He, valla abi ilişkimizin sonlanmasını istiyoruz. Hangisi bize yeni bir manita bulsa öyle sonlandır. Valla ben yeni bir manita isterdim.
Bir alkış! Evet, bitti program.